Herkese selam. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ve yanımda İranlı kardeşimle birlikte oyuna giriyoruz. Bugünkü videonun farklı olmasının sebebi arkadaşlar, ilk defa bir arkadaşımla tanıştım, bir kardeşimizle tanıştım. Bu kardeşimiz İranlıymış ve oyunu İran'da oynuyormuş ve bizim Türkiye sunucusunda da bildiğiniz üzere İranlara karşı bir önyargı var. Bu önyargıyı kırmak için bugün İranlı kardeşimle ilk defa oyuna gireceğiz ve Franco aldı kendisi. İsmi Dream Guy. Nasıl telaffuz edilir şu an bilmiyorum artık. Fanny oynayacağım. Bu arkadaşımız umarım hani İranlı gibi oynar. Oyunun hakkını verir ve videoya içerik çıkar. Şöyle kalp atalım kardeşimize. Güzel Franco oynarım dedi. Ve İranlıyım deyince zaten direkt bir sempati duydum kardeşimize. Dedim ki tamam dedim, İranlıysan hani kazanırız maçı. Bu videoda arkadaşlar İranlılar güzel oynadığını ve İranlı kardeşlerimizin de aslında güzel bir mücadele ettiğini, oyunu güzel oynadığını birlikte göreceğiz. Yani İranlılara karşı olan ön yargınızı bu videoda birlikte kıracağız arkadaşlar. Umarım arkadaş feedleyip beni şey yapmaz. Mahcup etmez diyeyim. Çek kardeşim onu. Hadi al o mavi. Al o mavi. Güzel olsun. Olsun, olacak olacak. Şöyle bir gidelim. Hayır, çok kötü ip attım. Hayır, şu an iyice kötü ip attım. Çok saçma sapan oynadım ama olsun. Aa, Silvan'la öldü. Sadece dürtmek için girdim arkadaşlar da bayağı ip kaçırdım. Bunu al. Aa, aldı. Melisa'nın canı az yukarıda. Melisa'yı kesemeyeceğim ama olsun. Evet, şu an biraz heyecanlandım arkadaşlar. Kötü oynuyorum. Tamam, toparlayacağız. Base atayım, red alayım. Franco onu çek kanka. Bu arada gerçekten bu kardeşimizin güzel oynayacağını düşünüyorum. Ve uzun zamandır da Fanny oynamıyorum. Elim buz gibi. Yani onu da söyleyeyim. Full agresif oynayacağım arkadaşlar. Videoda olduğum için. Gerekirse 7-8 kere öleyim. Videonun konusu benim oynayışım değil. İranlı kardeşimizin oynayışı. Yani o şu an daha önemli onun oynaması. Güzel şeyler bekliyorum kardeşimizden. Şöyle bir turtle çalmasını, bir hook'la lord çalmasını, rakip mavi çalmasını falan bekliyorum. Bunları yapabilecek kapasitede bir İranlı arkadaşımız. Bu arada kesinlikle ırkçılıkla alakası yok. Yani konuyu farklı yerlere çekmeyelim. Sadece oyunda İranlara karşı olan bir önyargıyı, oynamayı bilmiyorlar diyorsunuz. İşte kötü oynuyor diyorsunuz. İranlar bizim serverimize, yani bizim sunucumuza gelmesin diyorsunuz. Bugün size arkadaşlar İranların gerçekten güzel oynadığını kanıtlayacağım. Olsun, olacak, güzel, sıkıntı yok.
Onu kesebilir miyim? Bir dakika. Şu bir şöyle. Enerjim yetmeyecek. Güzel, çok güzel. Bak çekti kardeşim. Helal olsun ama öldü. Neyse, sıkıntı yok. Toparlayacağız. Sıkıntı yok kardeşim, kazanacağız. Bekle sen. Ben sana inanıyorum.
Yardıma ihtiyacım var.
Biraz agresif oynamam gerek. Mavi de mi bizim Aldous? Hayır, aşağıda Dyrroth. Free kill, free kill, free kill. Ya yetişemedim. Franco çek onu kankam. Olsun, olsun, en azından çekmek için girişimde bulundum. Bu benim için yeterli. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Hayır, özür dilemene gerek yok. Sövmeyin oğlum, o çocukla ben birlikte girdim. Çocuk iyi oynuyor. Kazanacağız, kazanacağız. Hadi kardeşim benim, çekersin sen hepsini şimdi. Önüme geç. Bak bak, çocuk önüme geçmeyi düşündü. Bu bile benim için bir artı. Oha, öldüm. At ultini. Atmaya da. Cidden şu an ben bir oyuna bir fokuslanabilirsem, dönebilirsem birkaç kill alıp taşıyacağım. Güzel, şu an takımdaki herkes mücadele ediyor. Ve kardeşimiz de şu ana kadar bariz bir hata yapmadı. Gayet güzel oynuyor. Gel. Bana gelmedi. Niye? Çünkü kaçacağımı biliyor. Ya Nana ne yapıyorsun kankam? Bak bak bak, gördün mü? Adam zeki. Franco gelsene kankam. Hadi birlikte mavi alalım. Base atacağım mecbur. Kardeşimiz şu an sadece tek hatası benimle oynamıyor. Yani benimle birlikte biraz daha fazla oynasa mesela mavi aldırma gibi, o zaman birlikte daha güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Yoksa şu ana kadar gayet güzel oynadı. Bir şey yok. Yani normal Franco'nun yapması gereken her şeyi yaptı. Şu şey beni bayağı darlıyor. Nana beni bayağı darlıyor. Kankam o keser seni ya. Yapma ya. Bir şeyler denedik ama olmadı.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Onu bir çekseydim var ya. Onu bir çekseydim almıştık oyunu. Kill alamadım daha ya, şaka gibi. Çek onu. Olsun olsun, güzel.
Güzel, karşı mavi aldık.
Saldır!
Bir dakika. Kendimi göstermemek için atmadım diğer ipi.
Bir düşmanı katletti.
Hayır, ölmeyeyim.
Düşman katledildi.
Ulti atacak Aldous, evet. At ultini. Kardeşim ultini atsana, adamı çekme zaten dibimizde adam. Çok güzel. Kazanacağız kazanacağız, bekle. Ona ulti at, keselim. Şu yediğim hasara baksana ya.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Harikasın. Franco harikasın. Girersem ölürüm.
Arkadaşın katledildi. Özür dilerim.
Hayır, sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Turtle alalım. Öldü o.
Katledildin.
O da öldü ama ben çıkmam lazımdı. Zaten pençe atmıştım ona. Neyse, zaten kaçsak bile Aldous kesecekti bizi. Tamam, grafiklerimiz yüksek ultra. Antik zırh. Tamam, toplayacağız toplayacağız, kazanacağız.
Yardıma ihtiyacım var.
Şunu şöyle bir alayım, sonra aşağıya tutacağım mavim çıkana kadar. Yoksa Aldous bu kuleyi alır.
Düşman katledildi.
Neyse, şu an mavim daha önemli.
Arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Melisa'nın canı yok.
2'de 2.
Çok güzel. Kankam adam seni de keser, beni de keser. Çık çık çık, çok güzel. Vur şuna biraz. Güzel, mavimi de aldım. Tamam. Kârdayız kârdayız. Bir de red alayım. Tamam, bunu da aldık.
Kuleyi de alalım. Yapamadım istediğimi.
Düşman seri katile bağladı.
Terizla'ya yetişebilir miyim?
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Yetiştim. Abi ben bu adama niye vuramıyorum? Bir dakika bir dakika, öleceğim ciddi anlamda. Şaka gibi. Adama vuramıyorum.
Geri çekil.
Allah Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi Irithel, hadi Irithel.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Tek yedim be kardeşim.
Düşman katledildi.
Mavi alayım, mavi alayım.
2'de 2.
Bir tane vur mavime. Ya pençem yokmuş ki. Pençem yokmuş. Mavi gitti.
Geri çekil.
Karşı mavi alalım. Bu da yok.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Seri katil. 2'de 2.
Çok güzel.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Bu adama gerçekten vuramıyorum. Enerjim bitti, şu an öldüm.
Düşman katledildi.
Adama cidden vuramıyorum, dokunamıyorum.
Düşman 2'de 2 attı.
Nasıl bir hero anlamadım. Ulti bile atamadım adama. Enerjim vardı.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Çok güzel.
Seri katil.
Hemen mavi almam lazım. Bir de ip atabilirsek.
Lord gir, Lord gir. Lord gir, pençem var. Lord gir, 10 saniye var, alırız. O adamı cidden kesemediniz mi?
Saldırı altında.
Adamın canı bir ya.
Kana susamış.
Tam Irithel toplar orayı.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Gitsem ben de öleceğim.
Buraya kadar.
Harika Irithel.
3'te 3. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Sattım bir tık.
Vermiyor. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Bir tık sattım. Tamam, mavi duruyor. Durmuyormuş. Hadi alalım kuleyi.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Bir ulti at, kes onu. Aldılar, aldınız, kestiniz. Hadi Franco çok iyi. Mükemmel. Gir Lord'a.
Savaş büyüsü hazır.
Lord, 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 Lord. Irithel kes onu. Çok güzel. Lord. Gir Lord.
Saldırı altında.
Kardeş buna pençe atıp Lord'u çaldırsam seni döverim. Teşekkürler.
Lord'a saldır.
Abi Lord'a çaldırıyordum az daha. Öldün sen kanka. Ulti bile atamadım. Kesin onu. Teriza'yı kesin. Kuleye vur kuleye.
Bir kuleyi yıktın.
Çok güzel.
Arkadaşın
Bu adam beni de keser kanka. Hayır bir de pençe. Çok güzel. Kardeşim uçuyorsun uçuyorsun. Uçuyorsun. Kanka ne yapıyorsun? Satma. Birini çek keselim. Tam Lord'la biter bu oyun. Şuradan biraz vurayım da enerjim yenilensin. Hayır, ölmemem lazım. Melisa'ya tek atma challenge attım.
Çektim de onların hepsi beni keser. Aldos'un ultisinin süresi olsun, çok güzel.
Düşman katledildi. Düşman bir kule yıktı.
Alalım şu mavimi.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir
Ölümsüzlük de çıkılabilir aslında da. Neyse bir korkunç kahkaha çıkalım. Korkunç silahmış bunun eski ismi korkunç kahkahaydı. Abi ölmeyeyim ya. Kes onu, kesemez ki. Kesemez. Hadi kes. Çok güzel, çok güzel. Hadi bir tane daha kes. Onu da kes. Vur bir tane. Kanka biliyorsun oradan çıkacağını. Harikasın. Tebrikler. Bayağı güzel oynadı bizim Irithel ve Franco'muz. Çocuk 11 asist yapmış. Daha ne yapsın? Şunu satacağım. Ölümsüzlük çıkacağım. Sadece Nana var zaten büyü vuran. O da bana pek işlemez. Tamam tamam. Kazanacağız inşallah. Çok ip kaçırdım. Biraz kör olmuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam gir Lord, gir Lord. Lord gir. Pençem atmayacağım. Umarım görüp gelirsiniz. Lord aldık aldık alamadık. Aldous hepimiz keser. 6 saniyem var. 3 saniyem var. 2 saniyem var.
Takımın lordu katletti.
Güzel.
Ezip geçti.
Tamam Lord bekleyip bitireceğiz. Katot kaçan attı ultiye baksana. Alın red'i alın, red'i alın. Irithel alsın ya da ben alayım. Benim varmış red'im, Irithel alsın. Tamam bitirelim. Şöyle bir girelim. Abi çok kötü ip attım.
Çok kötü ip kaçırdım. Evet arkadaşlar, oyunu böyle kazandık. Hemen bir bakalım sonuçlarımıza. Kim MVP almış? Irithel MVP aldı. Franco gümüş aldı ve ben altın aldım kesin. Evet, Irithel MVP. Franco'muz gümüş. Silvanna gümüş. Gatotkaca altın. Evet, gayet güzel oynadık. Siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız yayın içi, yayın dışı, videoda, video dışı falan arkadaşlar. Şuradan beni ekleyebilirsiniz. Şuraya gelip şu fotoğraflarıma da birer beğeni atarsanız çok beni mutlu edersiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir de kanalımıza abone olursanız ücretsiz bir şekilde çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.